Adam hapishanede hayatına son vermek istiyordu. Pilavını çorbaya batırdı. Doğruca kel bir adamın üzerine yürüdü. Bu adam hapishanenin çete lideriydi. Adamı süzdü ama bir sonraki saniyede adam yemeği liderin kafasına döktü. Çete lideri adamlarına panik yapmamalarını söyledi. Daha önce kimse böyle bir şey yapmaya cesaret etmemişti. Ama adam umursamıyordu. Tepsisini alıp lidere sertçe vurmaya başladı. Lider öfkelendi ve bir çift yemek çubuğu kaptı. Genç adamı öldürmeye kararlıydı. Adam heyecanlandı. Kendini kurtardı ve güçlü bir yumruk attı. Yumruk o kadar sertti ki lider bayıldı. Hapishanedeki herkes şoktaydı. Adamın kendisi bile bu kadar güçlü olduğunu beklemiyordu. Kısa süre sonra gardiyanlar onu götürdü. İlk ölüm girişimi başarısız olunca hemen yeni bir hedef seçti. Hapishanenin kötü şöhretli psikopat katili. Aşırı tehlikeliydi ve herkes ondan uzak duruyordu. Ama adam ölmenin yeni bir yolunu bulduğunu düşündü. Direkt olarak katilin yanına gitti. Onu aşağılayıp tüm ailesine hakaret etti. Onu defalarca tahrik etti. Öfkeli katil sessizce bir bıçak çıkardı. Adam umut gördü. Bıçağı kaptı ve kendine saplamaya çalıştı. Ama bir zamanlar herkesin korktuğu katil artık korkmuş görünüyordu. Saldırmaya cesaret edemedi. Donup kaldı. Kimsenin kendisinden daha deli olabileceğini hiç düşünmemişti. Sonra yere yığıldı ve bebek gibi ağlamaya başladı. Adam şaşkınlık içinde öylece kaldı. Çok geçmeden tüm hapishane olanları duydu. Herkes onu korkunç bir canavar olarak görmeye başladı. Yemek sırasında bile gardiyanlar göz teması kurmaktan kaçınıyordu. Ona özel muamele yapmaya başladılar. Ama adamın istediği bu değildi. Bir yemek sırasında başka bir mahkum ona bir şey söyledi. Geçen gece birisi kaçmaya çalışmış. Gardiyanlar onu anında vurup öldürmüş. Adam yeni bir fırsat gördü. O gece tek başına kaçtı. Müdür güvenlik kamerasında bunu gördü ve ateş emri verdi. Adam avluya doğru koştu. Elinde tahta bir sopayla delirmiş gibi savurarak bağırıyor ve gardiyanların onu vurması için çabalıyordu. Hızla çevresi sarıldı. Gardiyanlar silahlarını kaldırdı. Tam ateş edeceklerdi ki müdür kamerada adamın yüzünü gördü. Hemen bağırdı. Ateş etmeyin ve böylece adamın ölme girişimi bir kez daha başarısız oldu.